Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin Seyyidina Muhammed. Sümme ma ba'd. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, bugün inşallah sizlerle beraber El-Fıkhul Ekber, İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhinin El-Fıkhul Ekber isimli eserinin inşallah on yedinci dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz cennet ve cehennemin sonlu olmayışı. Yani cennet ve cehennem sonlu değildir, nihayetsizdir. Bunu göreceğiz. Bismillah deyip başlayalım inşallah. El cennetu ven naru la tefneyani. Cennet ve cehennem kesinlikle yok olmayacaktır. Evet. Vel kısasu fîmâ beynel husûmi bil hasenâti yevmel kıyameti hakkun. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi diyor ki, kıyamet gününde, kabirden kalkış gününde hasımlar arasında, yani birbirine hakkı geçmiş davalı ve davacı durumunda olanlar, dünyada adalet arayıp da bulamayanlar ruzi mahşerde, mahşer gününde, kıyamet gününde, mezardan kalkış gününde hasımlar birbiri ile iyilikleri üzerinden hesaplaşacaklardır. Yani hasenat dediğimiz dünyada kazanmış oldukları sevaplar üzerinden birbirine borçlarını ödeyeceklerdir. Çünkü orada e, altın, gümüş, para geçmeyeceğine göre orada tek geçerli akçe iman ve salih ameldir. Dolayısıyla bunların e, ücretlendirilmesi, sevaplandırılması olan hasenat dediğimiz iyiliklerimizdir. İşte orada ödeşme terazi başında, zaten terazi karşılıklı rızalaşma, anlaşma demektir. Ondan dolayı burada terazi karşılıklı rızalaşma, anlaşma, e, karşılıklı dünyadaki haklarına e, alabilme, e, iyilikler üzerinden, sevaplar üzerinden e, gerçekleşecektir diyor Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi. Tabi iyilikler, sevaplar tükenirse, e, yeterli olmazsa ne olacak? Bunu da cümlenin devamında söylüyor. Ve in lem tekün lehumul hasenatu, şayet hasımların birbirine vereceği sevapları yok ise fetarhu seyyiati aleyhim hakkun caizun.
Kötülüklerin hasmın üzerine atılması, yani günahların, e, kendi günahlarımızın hasımlarımızın üzerine atılması haktır, caizdir. Eğer e, onlardan alacağımız dünyadaki hakkımıza mahsuben onlardan alacağımız iyilik, sevap kalmamışsa bu sefer ne yaparız? Kendi günahlarımızı e, onların üzerine e, atmak suretiyle biraz e, günahlarımızın hafiflemesini sağlamış oluruz ve bunu da dünyadaki hakkımıza mahsuben yaparız. Bu diyor İmam-ı Azam Ebu Hanife <clears throat> rahmetullahi aleyhi haktır diyor, caizdir diyor. Ne demek caiz? Yani bunun e, olabilmesi, mümkün olabilmesi yadsınamaz diyor. Yadsınamaz diyor. Ve bu bir haktır. Dini olarak haktır. Aklen de bu caizdir. Aklen ve dinen bu caizdir. Vel cennetu ven naru mahlukatani. Cennet ve cehennem yaratılmıştır. Yani şu anda hali hazırda mevcuttur. Şu anda hazırlanmış vaziyettedir. Dört başı mamur bir haldedir. Yani içine girecek olan, biliyorsunuz berzah alemi, kabir hayatı ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya Allah korusun cehennem çukurlarından bir çukur idi. Peygamber Efendimiz böyle haber veriyor. Dolayısıyla e, asıl cennet ve cehennemin içi şu anda boştur. Ama dolu olan neresidir? Herkesin şahsi kabri, e, şahsi kabrindeki efendim cennet bahçesi veya Allah korusun cehennem çukuru şu an dolu vaziyettedir. Ama gerçek manada cennet, e, asıl cennet ve cehennem hazır olup yaratılmış olup içi boştur şu anda. Evet, mahlukatani la tefneyani ebeden. Bakın şu anda yaratılmıştır, mevcuttur ve asla yok olmazlar. Hani bazıları bunu iddia ediyor. İmam-ı Azam bunu niye altını çiziyor? Çünkü diyorlar ki bazı sapkın fırkalar inanç noktasında diyorlar ki cehennem sonludur. Yani bir insan e, sermedi olarak, ebedi olarak e, la mütenahi, sonsuz bir vaziyette orada yanacak değildir. Gün gelecek e, oradaki ateş sönecektir ve cehennem hayatı sona erecektir diye bir iddiada bulunuyorlar sapkın fırkalar. Dolayısıyla onlara bir itiraz e, noktasında itiraz ederek e, Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ne diyor? Cennetin sevabı, mükafatı, ücreti, nimetleri sonsuzdur. Ve cehennemin de cezası, igabı genel manada tabi müminler oraya geçici olarak girecekler ama kafirler, salt kafirler, salt münafıklar, salt ateistler için oradaki e, salt mücrimler için, inançsızlar için kesinlikle oradaki azap nedir? Sonsuzdur, nihayetsizdir.
Ve la yefna ikabullahi teala ve sevabuhu sermeden. Cenab-ı Hakk'ın ne cezası ne de sevabı e, son bulacaktır. İkisi de sonsuzdur. Sevabı da Cenab-ı Hakk'ın sevabı bunun tecellisi olan cennet, Cenab-ı Hakk'ın ikabı, cezalandırması bunun tecellisi olan cehennem sonsuzdur. Sermeden dediği sonsuz. Vallahu Teala yehdi men yeşâ'u fadlen minhu. Cenab-ı Hak başka bir konuya geçiyor, başka bir cümleye başlıyor Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi. Ee, evet, buraya geçmeden önce demek ki değerli kardeşlerimiz <clears throat> kalkış gününde, kıyamet gününde e, dünyadaki haklarımızı, kul haklarımızı nasıl tahsil edeceğiz? Kul haklarımızı hasmımız olan kişiden, yani bize zulmeden kişiden e, sevap alarak, ne kadar? Dilediğimiz kadar. Hadiste bunlar e, bildiriliyor. Ne diyor? Teraziye elini daldırır diyor Peygamber Efendimiz, istediği kadar alır diyor. Orada sevap namına neredeyse bir şey bırakmayacak şekilde dünyadaki hakkına <clears throat> mahsuben diyor, elini daldırır ve aynen böyle söylüyor. Elini daldırır ve dile, dilediğince alır diyor. Ondan dolayı Cenab-ı Hakk'ın affetmediği <clears throat> günahlardan birisi nedir? Kul hakkıdır. Cenab-ı Hak kul hakkını affetmez. Ha, namazı, orucu, zekatı, haccı belki e, affedebilir. Zekat, zekat da kul hakkına giriyor. Çünkü fakirlerin hakkı var bizim malımızda. Dolayısıyla zekatı hariç tutalım. Namaz olur, oruç olur, e, hac ibadeti olur. Cenab-ı Hak dilerse bunları ne yapabilir? Affedebilir. Yani kendisiyle alakalı olan hususları affedebilir. Ama e, kul haklarını kesinlikle ve kesinlikle Cenab-ı Hak affetmeyeceğini bildiriyor. İşte İmam-ı Azam da diyor ki bu diyor hesaplaşma nasıl olacak? Hasımlarımızdan, yani bize zulmedenlerden kıyamet gününde onların sevaplarını almak suretiyle e, gerçekleşecek. Eğer sevapları kalmamışsa ne olacak? Bizim günahlarımızı yüklenecekler, üstlenecekler ve böylece ilahi adalet yerini bulacak değerli dostlar. Zaten Ebu Hanife rahmetullahi aleyh de bunları nereden alıyor? Bu itikatları nasıl temellendiriyor? Ayetlere istinaden ve hadis-i şeriflere istinaden temellendiriyor. Yani Kur'an ve sünnete istinaden temellendiriyor. Yoksa cebinden bunların kendisi haşa uydurmuyor haşa. Evet. Şimdi diğer konuya geçebiliriz. Vallahu Teala yehdi men yeşâ'u fadlan minhu. Cenab-ı Hak bir kimseye hidayet ettiyse, onu doğru yola sevk ettiyse bu onun bir lütfudur. Bakın Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. İkramıdır. Ve yudillu men yeşâ'u adlen minhu.
Bir kimseyi de dalalete düşürdüyse, dalalete, sapkınlığa sevk ettiyse bu onun adaletidir. Yani kul hak ettiği için, gerçekten müstehak olduğu için yanlış yoldadır, sapkınlıktadır, dalalettedir ve bu Cenab-ı Hakk'ın bir adaletidir. Cenab-ı Hak asla zulmetmez. Ayetler gayet açıktır. Zerre miktarı Cenab-ı Hak kimseye ne yapmaz? Zulmetmez. Evet Yakup Hocam, buradan canlı yayından selam ediyorum. Ee, teşekkür ediyorum katılımınız için. Allah razı olsun. Evet değerli dostlar, e, sizlerin aboneliğini inşallah bekliyoruz. E, abone olmanızı ve bu videomuzu herkese, dostlarınıza tavsiye etmenizi bekliyoruz inşallah Teala. <clears throat> Evet. Ve idlaluhu hizlanuhu. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bir kimseyi saptırması, yani sapkın hale koyması, dalalete düşürmesi nedir? Hizlanuhu. Onu yardımsız bırakmasıdır. Biliyorsunuz hizlan neydi? Hizlan Cenab-ı Hakk'ın bir kulunu yardımsız bırakmasıdır. Desteksiz bırakmasıdır. Ve dolayısıyla onu desteksiz, yardımsız bıraktığı zaman da kul ne yapar? Hidayet yolunu şaşırır ve dalalet yoluna ne yapar? Girer. Ve tefsirul hizlani, bakınız hizlanın tefsiri, açıklaması, yorumu nasıldır? Ella yuveffikal abde ila ma yerdahu. Cenab-ı Hakk'ın kulunu razı olacağı hususa muvaffak kılmamasıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın e, kulunu razı geleceği, hoşnut olacağı mertebeye, mevkiye ulaştırmamasıdır. Ona e, muvaffakat vermemesidir. Bu işi onaylamamasıdır. Niye? Çünkü layık değil. Yani başarıyı kazanmaya, tevfike ve muvaffak olmaya layık olmadığı için Cenab-ı Hak adil olduğu için kulunu desteksiz, yardımsız bırakır. Neden? E, namazı terk etmiş, orucu terk etmiş, zekatı terk etmiş, haccı terk etmiş, imanını takviye etmemiş, çabalamamış, gayret göstermemiş. Bundan dolayı ne yapıyor? Hızlanı hak ediyor. Yani desteği, e, Cenab-ı Hakk'ın e, yardımını, desteğini e, hak etmiyor. Bundan dolayı da Cenab-ı Hak onu e, yardımsız bırakıyor. Ve huve adlun minhu. Cenab-ı Hakk'ın böyle yapması tam bir adalettir. Yani kulunu hızlan sonucu, hak etmemesi sonucu desteksiz, maunetsiz, yardımsız bırakması Cenab-ı Hakk'ın adaleti gereğidir. Eğer hak etseydi Cenab-ı Hak ona destek olurdu muhakkak, yardım ederdi ama hak etmediği için ne yapmıyor? Destek olmuyor, yardım etmiyor.
Ve keza ukubetul mahzuli alel masiyeti. Ve yardımsız, desteksiz bırakılan mahzulun, yani hızlana uğrayan kişinin masiyet sebebiyle, suç işlemesi sebebiyle, isyan etmesi sebebiyle cezalandırılması da Hak Teala tarafından cezalandırılması da Cenab-ı Hakk'ın bir adaletidir. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle El-Fıkhul Ekber, Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin El-Fıkhul Ekber adlı eserinin on yedinci dersini gördük. Bu ders numaraları bizim tarafımızdan verilmiştir. Her konuya bir numara verdik. Yoksa ki böyle sıralı bir şekilde dersler yazmıyor. Kolay olması açısından, e, takipçilerimiz açısından, <clears throat> daha kolay anlaşılması açısından numaralandırdık inşallah. Kıymetli dostlar, bugünlük e, bununla yetiniyoruz. İnşallah Perşembe'ye devam edeceğiz. Birkaç ders sonra e, zaten El-Fıkhul Ekber e, bitmiş olacak. Başka bir esere başlayacağız. Tabi bu arada sizin çok yardımlarınıza, desteklerinize e, birbirimize tesanüt etmemiz lazım, destek olmamız lazım. E, gerçekten de hocalarımızın, özellikle <clears throat> görevli e, imam arkadaşlarımızın, müezzin arkadaşlarımızın, hocalarımızın e, abone olmaları ve çevrelerine tavsiye etmeleri e, çok önem arz ediyor. İnşallah hocalarımızın başta e, hocalarımızın ve diğer takipçilerimizin desteklerini bekliyoruz. Abonelik ücretsizdir. Yani abone lafına aldanıp da acaba ücret talep edilir mi diye düşünmeyelim psikolojik olarak. Abonelik ücretsizdir. Abone olduğumuz zaman, uyarı zilini açtığımız zaman, ders başladığında size bir uyarı gelir. Bunun için başka bir esprisi yok. İnşallah manevi desteklerinizi, dualarınızı bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.